O kadar büyüyünce ne oluyor?
Sen daha iyi biliyorsun.
Ben zaten küçüklükten beri bir merakım vardı böyle şeylere. Sonra gerçek oldu. Bilgisayar oynamayı pek sevmiyorum zaten. Hoşuma gitmiyor. Ama böyle şeyler yapmak, ya oynayacağın şeyleri kendin yapmak daha eğlenceli. Böyle şeyler yaptıkça sınavlarda falan daha çok başarılı oluyorum. Bir kere aklına almazsın bilgileri. Sadece mantıken şunu yaparsam şu olacağını bilmesi, bilmen lazım. Kodları tamamen aklında tutmamalısın. Hafızana almamalısın. Sadece onu yaptığında nasıl, nasıl olacağını bilmen gerek. Nesi yeter. Ezberlemen gerekmiyor. Baktığımızda burada servo motor var iki tane. Tekerleklerimi döndürmesi için gerekli olan malzemeler. Burada bir tane çizgi izleyen sensör var. Bununla birleştiğinde çizgi izliyor. Ama ben bunu projemde mesafe sensörü gibi bir şey olarak kullandım. Burada da asıl mesafe sensörümüz var. Buna normalde ultrasonik sensör diyoruz. Bunun çalışma stili önce buradan bir ses dalgası gönderiyor bir mesafeye kadar. Sonra o ses dalgası geri geldiğinde orada bir cismin olduğunu algılayabiliyor. Ama geri gelmezse orada bir cismin olmadığını algılıyor. Zaten bunlardan